Merhaba, hoş geldiniz, Fatma ben. Bugün parfüm anlatmayacağım. Sadece birkaç düzeltme yapacağım parfümler olacak. Bir süredir zaten yoktum. Bu videoyu biraz böyle sohbet üzerine aslına bakarsanız olmasını istedim. Düzeltme yapacağım parfümlerle ilgili videoyu böleceğim. Düzeltme yapacağım parfümler Muscent'in Delina parfümü. Şöyle göstereyim. Diğeri de Montale Intense Cafe. Bir de Guerlain'ın Mon Guerlain parfümü hakkında size bilgi vereceğim. Güncelleme aslına bakarsanız yapacağım. O yüzden dediğim gibi direkt bunlarla ilgili bilgi almak isteyen aşağıda zaten saatleri de yazacağım. Videoyu da böleceğim. Direkt o tarafa geçebilirsiniz sohbet dinlemek istemiyorsanız. Biz şimdi sohbete başlayalım. Bir süredir video çekemiyorum çünkü hiçbir şekilde vaktim yoktu video çekmeye. O kadar çok ders çalıştım ki gece gündüz istisnasız her gün gece yarılarına kadar ders çalışıp sınav verdim. 2 ay boyunca. Hani normalde kısıtlama şartlarındayız, zaten evden çıkamıyoruz vesaire ama şu an ben onu da aştım. Kısıtlamanın kısıtlamasını yaşadım. Sabahtan gece yarısı saat 2'lere 3'lere kadar bir fiil ders çalıştım. Bağlantı sorunları yaşıyoruz. Bir dersi normalde 2 saate yakın, 2-2,5 saat civarlarında verebiliyorken 6 saatlerde, 5 saatlerde verdiğim oldu ve o bilgisayarın başından ayrılamıyorsunuz. Sinir krizi geçiyorsunuz. Artık bitse de kurtulsam diye bakıyorsunuz. Hani eğitim almaktan ziyade artık böyle bir işkence durumuna döndü benim için. Bitsin gitsin, bitsin gitsin, bitsin gitsin. Yani videoları izleyeyim gitsin, izleyeyim gitsin artık. Yani tamamen oraya döndüm. Vallahi artık elim nasırlaştı yazı yazmak. Tamamen 2 ay boyunca eğitime kendimi vermiş oldum ama yani o da biraz şey bir eğitim değil yani, böyle aman aman bayıla bayıla öğrendiğim bir eğitim olmadı yani. Mecburiyetten katıldığım bir eğitim oldu. Aslında bunu güzel şartlarda da yapabilirdik ama şartlar olmadı diyelim. Neyse, zoraki moraki oldu mu oldu. Ona bakıyorum şu an. <laughs> Neticede bitirdim yani. Yoksa cezai işlem olacaktı hakkında ve daha derslerim daha uzun bir dönemlere yayılacaktı. Bir bölüme 4 ay uzatma. Ne gerek var? Bende vardı 7 bölüm. Yıllar, yıllar alacak yani. Gerek yoktu. O yüzden ben de biraz sıkı çalışmayla ömrümden ömür giderek <laughs> bunları verdim. Çok şükür ki bitti. Neyse yani sadet itibariyle. Yani zor bir dönem geçirdim. Sadece sınavlar bakımından da değil. Mesela bu dönemde işte kardeşimde Covid oldu. Ekstra da dışarı çıkamadık. Çok şükür hepimiz iyiyiz. O da çok rahat atlattı. Hani hasta olanları da buradan çok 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 geçmiş olsun diyorum. Birçok kişi bunları çok zor geçiriyor. Hastanelere düşüyorlar. Yanına da gidemiyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani çok zorlu bir süreç. Rabbim hasta olan herkese şifa versin. Hastalık süreci kendi başına zaten zor bir süreç. Üstüne bir de böyle kısıtlamalar olunca daha da zorlaşıyor hepimiz için.
O yüzden böyle dediğim gibi kısıtlamaların kısıtlamasını yaşadığım bir dönemden geçtim. İnanılmaz bunaldım. Zordu ama atlattım çok şükür ki. Her şey bundan sonra biraz daha, inanıyorum ki daha güzel geçecek hayatımda. En azından öyle olmasını umut ediyorum artık. Yavaş yavaş ben de normal hayata dönmeye başladım. Bir video çekeyim, bunu da sizinle paylaşayım dedim. Çünkü çok sorun oldu. Anlatmaya çalıştım ama yazıyla ne kadar anlatabiliyorsunuz ki yani. Ben de videoyla bunu size anlatmak istedim. Artık yavaş yavaş videoları çekmeye başlarım. Gerçi yani neye çekerim, neyin üzerine olur bilmiyorum. Ben aslına bakarsanız videoyu açma sebebim benim tek tek parfümleri anlatmamdı. Çünkü ben internetten çoğunlukla alışveriş yapıyorum ve kokularını bilmeden alıyorum. Benim bulunduğum bölge, yani yaşadığım bölge itibariyle çok fazla benim parfüm deneyimleme şansım yok. Hatta hiç yok diyebilirim. Yani bir parfüm deneyimleyebilmem için benim 2 saatlik bir yol çekmem gerekiyor. Hal böyle olunca her zaman yapamıyorsunuz. Mecburen böyle kör almaya yönelik oluyor. Biraz internetten araştırmalar üzerine tabii ki yapıyorum. Ama yani ne kadar ne olursa yani karambole alıyorsunuz parfümü. Artık içeriklerinden dolayı biraz biraz neye benzeyeceğini tahmin edebiliyorum kokuların. Uyar uymazına ona göre bakıyorum ya da risk alıyorum. Ben diyorum hadi bunu da deneyelim. Bakalım nasıl olacak falan diye. O şekilde alıyorum. O yüzden internette ben bir parfümü merak ettiğimde, araştırmak istediğimde o parfümle ilgili yorum bakıyorum. Mümkünse video üzerine olsun, anlatılsın diye bakıyorum. Tabii kişiden kişiye göre, tenden tene göre parfümün kalıcılığı değişiyor, koku algısı değişiyor. Sizin algıladığınızla benim algıladığım çok farklı olabiliyor. Bunları da göz önünde bulunduruyorum ama en azından kafamda belli bir taslak oluşturabiliyorum kokuyla alakalı. Yani çünkü bazen böyle içerisine bakıyorsunuz, hani atıyorum bir parfüm içinde bal var, pralin var. Aa diyorsunuz ki bu çok tatlı bir parfüm. Ama içine ekstra odunsu notalar, işte tütün notaları olsun, ud notaları olsun konuluyor ya da ağaç notaları konuluyor. Ya da böyle topraksı patchouli gibi kokular da konuyor. Onu öyle bir dengeliyorlar ki sizin beklediğiniz gibi olmayabiliyor mesela parfüm. İşte ben bunları önlemek amaçlı kendimde en azından olan parfümleri sizlere de anlatmaya, bu şekilde benim gibi araştıran, merak edenler olursa şayet en azından onları da bilgilendirmeye çalışıyorum. Ama benim koku algıma göre, benim ten kalıcılığıma göre, bendeki yayılımına göre anlatabiliyorum. Siz de en azından kafanıza taslak oluşturması için ben bu kanalı açmıştım. Parfümleri kategorize etmeyi sevmiyorum. Yani bana göre parfümler günlük ve gece, ferah ve ağır olarak ayrılıyor. Yani en temelinde. Ya kışın kullanabiliyorsunuz zaten parfüm sonbahar ve kış döneminde ya da ilkbahar ve yaz döneminde kullanabiliyorsunuz. Ya da Çok kimisi böyle ağır ağır oluyor. Özel günlerde kullanabiliyorsunuz ya da gündelik kullanabiliyorsunuz. Şimdi dediğim gibi yani bana göre parfümler böyle ayrılıyor. Çok fazla kategorize edemiyorum. O yüzden de böyle çok kategori kategori farkındaysanız çok gidemiyorum. Genel böyle anlattığımda kokuyu, onun bana hissiyatını, hangi mevsimlerde kullanılabileceği, genel olarak bende ne hissettirdiğine bakıyorum. Çok fazla da edebiyatım da iyi değil. <laughs> Daha çok benim beyin analitik düşünüyor. Edebi tarafım çok yok. Yani bir parfüm bende çağrışım tarafları biraz daha azalıyor. Çünkü bazı kişilere bakıyorum, çok güzel betimlemeler yapıyorlar. Parfümü öyle güzel anlatıyorlar ki. Yani ben bile bitiyorum yani. <laughs> Diyorum ya ne kadar güzel anlatıyor. Ben neden böyle anlatamıyorum diye bazen böyle kendimi çok eleştirdiğim taraflar olabiliyor ama elimden geldiğince size hissiyatımı, algılayışımı anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı da oluyorumdur. Bana mesela öneri olarak söyleyebilirsiniz. Ya Fatma, şu kategoride bir şeyler çekebilir misin parfümler üzerine? Yani hangi parfümler daha kullanılır? Ya şu an son mevsimler kaydığı için normalde Nisan zamanlarını biz Mayıs'ta yaşamaya başladık. Yani dışarıda güneş oluyor ama dereceye bakıyorsunuz 17 derece. Serin yani, üşütüyor hava. İşte böyle bir geçiş dönemleri oluyor. Hani bu tarafta ne kullanabiliriz'e yönelik. Bir de biraz daha sıcaklarda ne kullanabiliriz'e yönelik böyle bir iki video yapmayı düşünüyorum. Onun için zaten çoğunlukla tek tek anlatmaya gideceğim parfümleri. Yani sizin de önerileriniz olursa onları da dikkate alacağım. Onlar üzerinden de birkaç öyle videolar çekebilirim. Yani yazın mutlaka onları altta. Bir de sizden şunu rica edeceğim. Anlattığım parfümü siz de kullandıysanız sizin hissiyatınızı lütfen altta yorumlara yazın. Çünkü herkes çok farklı şeyler hissedebiliyor. Herkeste kalıcılık ve yayılım çok farklı oluyor. O yüzden bunlara yönelik siz de paylaşımda bulunursanız altta yorumları okuyanlar da yani benden farklı olarak kokunun kokabildiğini görsünler. Hani ona göre kafalarında bir şema, bir taslak oluşsun. Yani ona göre almayı ya da almamayı tercih etsinler. Hani en azından neye benzediğini bir tahmin etsinler yani kokuları. Lütfen siz de paylaşırsanız altta yorumlarda çok çok mutlu olurum. Hem şahsım adına hem de diğer insanlar adına. Çünkü hani ortak bir paylaşım, yani platform oluşturuyoruz çünkü burada. Bir de bir konu hakkında yine bir şey söylemek istiyorum. Parfümlerin telaffuzlarında bazen yanlışlıklar yapabiliyorum. Açıkçası çok fazla ya bu nasıl okunuyor diye girip de böyle baktığım olmuyor yani. Tamamen ben böyle kendimce okuyup size söylüyorum ya da mutlaka duyuyorumdur ismini. O şekilde söylüyorum. Birçok parfümün ismi Fransızca. Yani bunu yani dil aksanı olarak bir kere zaten söyleyemiyoruz. İyi bir eğitim almak gerekiyor bunun için. Yani o da şu an bizde yok yani. O yüzden yanlış söyleyebiliyorum. Bu telaffuza en azından benim şahsım adına takılmayın.
Çünkü ben ekrana bir parfümü anlatırken ismini yazıyorum. Yetmiyor şişeyi gösteriyorum. Yetmiyor alta adını yazıyorum. Neticede siz de benim telaffuzuma göre değil, eminim ismine göre araştırma yapıyorsunuzdur. Olabilir ben yanlış söylemişimdir. Sen doğrusunu biliyorsan zaten doğrusunu söyleyeceksin. Yine de doğruyu yönlendirme adına altta tabii ki yorumlara doğrusunu yazabilirsiniz. Buna hiçbir lafım yok. Yani herkes kendine göre söylüyor. Yani ben mesela Calvin Klein'in Euphoria parfümü var. Ya bu Euphoria'yı herkes bambaşka isimle söylüyor. Ya şimdi kimse diyemiyorsun ya bunun ismi böyle, sen niye böyle söylüyorsun? Bunun ismi böyle. Ya çünkü herkes kendine göre söylüyor birçok şeyi. Tamam belli şeyler var yani Chanel, atıyorum Chanel Chance vardır. Belli başlı şeylere okey de çok böyle az duyulan, bilinmeyen şeylerde ben bunları çok fazla üzerinde durmuyorum telaffuzların. Kendimde de değil sadece. Diğer anlatan herkes üzerinde söylüyorum bunu. Yabancı olsun, Türk olsun telaffuzlara çok takılmıyorum. Çünkü ben araştırmayı yaparken parfüm adına göre araştırma yaparım. İsmini de çok doğrusunu merak edersem açarım translation'a bakarım. Neymiş bunun adı, nedir, ne değildir diye. Siz de öyle yapın. Ama dediğim gibi çok süper yanlış bir şey söylüyorsam, yani A yerine B diyorsam tabii altta düzeltmesini açıklamada yazabilirsiniz. Ama böyle bazen yazanlar çok densiz bir şekilde yazıyor. Yani yakıştıramıyorum. Yani neden o şekilde yazıldığını anlayamıyorum da. Yani Fatmacığım bunun telaffuzu bu şekilde demeniz, XXXXX neyse demeniz yeterli. Hani bu yeterince açık bir şekilde ama ya böyle mi söylenir bu işte falan filan bu tarz yorumları pek hoş karşılamıyorum. Mantıklı da bulmuyorum. Hatta bunu söyleyenin tamamen art niyetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu hiç kimse durduk yere kötü niyetli olmayan hiç kimse zaten onu o şekilde yazmaz. Yazan da gözümde kötü niyetlidir. Ben mesela öyle yorumları gördüğümde direkt yani hangi akla hizmeten yazmışsın bunu diyorum. Hani niye onun içine bir enerji harcadın diyorum. Yani inanıyorum bu şekilde söyleyen çok daha insan vardır. Burası bilgi paylaşımı platformu arkadaşlar. Yani burada kötü niyete gerek yok. Yani ben burada bir sizlere bilgimi aktarmaya çalışıyorum. Hissiyatımı aktarmaya çalışıyorum ki bir parfüm anlatmak inanın çok daha zor. Çünkü duyuyu anlatmaya çalışıyorsunuz. Bir hissiyatı geçirmeye çalışıyorsunuz. Bunu anlatmak dediğim gibi çok daha zor. Eminim içinizde bir parfümü çok daha benden çok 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 daha güzel anlatacak insanlar da var. Altta bazen yorumlar yazıyor. Yazarken bile inanılmaz güzel yazıyorlar. Hani hayran kalıyorum. Dediğim gibi bende zaten daha çok analitik taraf benim beyin daha çok çalışıyor. Yani edebi tarafım biraz daha az. O yüzden böyle betimlemelerde, hayal tarafında biraz daha böyle eksik kalıyorum aslına bakarsanız. Ama buna rağmen elimden gelince anlatmaya çalışıyorum. Kalkıp da yani art niyetinizi yani bu platformda Paylaşmamanızı rica ediyorum. Çünkü neticede burası da bir insanların keyif aldığı bir taraf. Yani bu parfüm yani benim için keyif. Benim hani hobim, koku duyumu geliştirdiğim bir taraf parfüm. Güzel kokmak benim için önemli olan. Yani bu keyfimi de sizlerle paylaşıyorum ve inanıyorum benim gibi çok hani bu konuda meraklı, aynı duyguları paylaştığım birçok insan var. Onlarla buluşuyorum aslına bakarsanız ben. Siz de yani ona göre bu sayfayı izlerseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. <laughs> Yani böyle bu konulara da böyle girmek istedim. Hazır zaten sohbet üzerine bir taraf olduğu için videonun konuşmak istedim. Biraz uzattım galiba. Uzun zamandır konuşmayınca çenem düştü. <laughs> Ben şimdi diğer tarafa geçeyim. Düzeltmelere geçelim. Son videomda Muscent, bunun ismi de bu arada Muscent diye okunuyormuş arkadaşlar. Bu yüzden özür dilerim. Şayet telaffuz üzerine bir şeyleri araştırıyorsanız Muscent diye okunuyormuş. Muscent. Yalnız ben bunu yıllar önce birkaç kişi de dinlediğimde, yıllar önce diyorum bakın, hani birkaç yıl önceydi sanırım. Dinlediğimde herkes bunu Muscent olarak söylüyordu. Ama son videoyu çektiğimde altta yorumlarda herkes Muscent olduğunu söyledi. Direkt zaten ben şöyle <laughs> şok. <laughs> Nasıl oluyor ya falan diye böyle bir oldum açıkçası. Muscent'miş. Ben de o yüzden şimdi düzelterek söylüyorum size bunu. Muscent'in Delina parfümüyle ilgili bir şeyler söyleyeyim size. Şimdi ben o videoyu çektiğimde yaklaşık 3 ay falan oluyor herhalde ben o videoyu çekeli. Ve kış dönemiydi yani. Şimdi daha böyle bahar yaz dönemine doğru gidiyoruz. O dönemde bu parfümün bendeki hissiyatı şu şekilde olmuştu. Sadece gül ve ekşi kokuyor demiştim. Rubarb bitkisinden kaynaklı olarak böyle size yeşil, ekşi, otsu, acımsı bir buruk bir tat bırakıyor ve bu parfüm başından sonuna kadar gidiyor demiştim. Ama Delina'da bu öyle değil. Delina'da çok kısa sürüyor. Böyle bir 5-10 dakika falan sürüyor. Daha sonra o hissiyat oldukça azalıyor. Evet onda da var ama çok çok az var. Onda daha tamamen gül ön plana çıkıyor. İşte bir 10-15 dakika sonra. Ama bunda başından sonuna kadar sürekli gülle beraber o koku sizinle geliyor. Yani baskın bir şekilde geliyor. Kış döneminde bu beni rahatsız etmişti. Ama şimdi havalar ısınmaya başlayınca tabii ısınmasının etkisiyle mi artık bilemiyorum ya da duyularımızın farklılaşmasından dolayı mı bu beni rahatsız etmemeye başladı. Çünkü o yeşilliğin vermiş olduğu hafif böyle bir ferahlık da hissettim parfümde. Artık o beni rahatsız etmedi. Bir de bunun içerisinde havalar ısınınca Tütsü tarafını çok daha ön planda çıkmaya başladı. Hani yoğun bir baharatımsı şeklinde tütsü kokuyor. Oldukça baharatlı, tütsülü, hafif ekşimsi ama yoğun bir şekilde gülün koktuğu bir parfüm haline dönüştü benim tenimde. Bu mevsimde, şu anki havalarda. Ama bu tütsü ve baharatlı taraf oldukça yoğun kokuyor ve çok fazla azalmıyor. Saatler sonra azalmaya başlıyor. Açıkçası çok sıcaklarda beni boğuyor. Biraz daha böyle hafif serinde kullanmayı daha tercih ettim. Nisan ayında kullanmıştım en son. Nisan'dan beri de kullanmadım yani. O dönemde bana hissettirdiği bu olmuştu. O zaman da biraz böyle hava sıcak gibiydi kullandığımda. Mesela şu dönem çok fazla kullanamıyorum. Dediğim gibi o baharatımsı taraf beni rahatsız ediyor. Çünkü bana çok fazla geliyor. Boğuyor yani beni. Boğuyor. Ama bu sizde öyle olacak diye bir şey yok tabii ki. Ve parfümü bu arada hani bu haliyle daha sevdim. Ama dediğim gibi kışınki hissiyatı farklı. Yazınki hissiyatı biraz daha farklı oldu. Sanıyorum parfümü hani bu mevsimlerde kendini daha iyi gösterdi. Kışın soğuklarıyla beraber parfüm daha soft, daha düz, ekşi ve gül, ekşi ve gül şeklinde kokuyordu. Hani tütsü tarafını biraz daha az hissediyordum açıkçası. Baharat tarafını da öyle. Ama bu mevsimde öyle olmadı. Aksine onlar daha böyle ön plana çıkmaya başladı. Parfüm daha böyle kendini göstermeye başladı. Oldukça güzel bir parfüm. Gül kokusunu sevenlere tavsiye edebilirim. Ama ben gül kokularını çok fazla sevmediğimi fark ettim. Yani şöyle gül kokularını sevmiyorum. Direkt gül kokan kokuları sevmiyorum. Hani parfümlerin içerisinde karışımlarda tamam ben böyle arka planda hissettirsin kendini vesaire, onlara okeyim. Onlarda sorun yok. Aksine seviyorum da. Yoğun gül kokanları çok fazla benim tenimle örtüşmüyor. Bende gül kokusu bende soğuk kalıyor. Hani benim tenimle bütünleşmiyor. Ama bazı bayanlarda bütünleşiyor. O kadar güzel kokuyor ki yani diyorsun ya bu parfüm bunun için yapılmış yani. Yani bu tam bu bayanın kokusu bu parfüm diyebiliyorsunuz. Ama bende demiyorsunuz onu. Çünkü dediğim gibi benim tenimle, benim kimyamla alakalı bir şey oldu bu. Bu konuda da bunu düzeltmek istedim. Gerçekten güzel bir parfüm. Oldukça da kalıcı. Gün boyu kalıyor. Kıyafetlerinizde 1-2 gün kalıyor. Teninizde gün boyu kalıyor. Ve yayılımı falan da ilk bir saat benim tenimde çok güçlü oldu. Atıyorum kolunuza sıktığınız kolunuzda kalıyor ve elinizi kolunuzu şöyle yaptığınız sürece etrafa yayılıyor o koku. Gül kokulu bir koku arayışınız varsa buna mutlaka bir bakın derim. Güzel bir koku, oldukça kalıcı bir koku, yayılımı da çok güçlü olan kokulardan biri. Sizin teninizde özellikle gül çok kalıyorsa, yani size yakışıyorsa yani gül kokusu, emin olun bu da yakışacaktır diye düşünüyorum. Ve birçok ortamda da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir koku. Gelelim Intense Cafe'ye, Montale'ın Intense Cafe'sine. Önceki videolarımı izleyenler bilir. Bu benim çok sevmediğim bir parfüm. Gereksiz bulduğum, yani ne gerek var bunu <laughs> alıyorsunuz, almayın dediğim parfümlerden biri. Ben bunu yaz sonunda almıştım parfümü.
Tam böyle kışa giriyor oluyorsunuz çünkü. O dönemde aldım. Bu da aynı Delina gibi direkt gül kokan ama içerisindeki uddan kaynaklı olarak buruk bir kokusu olan, içinde vanilya olan bir parfüm. Ama ben hiçbir zaman vanilya kokusunu böyle buram buram hissetmedim. Birçok kişi bu parfüme böyle güllü lokum tarzında söyleyenler de oluyor. Hayret ediyordum bu parfümden o kadar yoğun o vanilya kokusunu nasıl alıyorsunuz diye. Ben yeni yeni almaya başladım. Çok dipte, çok sonda alıyordum. Ama çok dipte yani artık bitmiş yani parfüm. <laughs> Hiçbir şey kalmamış yani artık. Yani o zaman alıyordum. Ama şimdi havaların ısınmasıyla beraber, ortam sıcaklaşmaya başlamasıyla beraber vanilya biraz daha ön plana çıkmaya başladı. Bu kokuda daha artık vanilya kokusunu almaya başladım. Eskiden almıyordum, sadece gül ve ud kokuyordu. Yani ekşi, çürük, böyle buruk bir gül kokuyordu. Hatta şöyle söyleyeyim, direkt çürük gül kokuyordu bana göre. O yüzden çok sevmiyordum. Zaten gül benim tenimde de yakışmıyor. Bir de kışın soğuklarda iyice soğuk zaten. İyice soğuyor yani. Ne kadar yayılırsa yayılsın benimle özdeşmiyordu bu parfüm. Ama kullananlar çok memnun oluyordu. Yani kendi teninde özleşenler çok memnun oluyordu. İşte ben özdeşleşmeyen taraftaydım. Yine bunu Nisan ayında kullanmıştım. O ısınma döneminde havaların ısınmasıyla beraber bu parfümde o vanilyayı biraz daha ön plana çıkmaya başladı. Biraz daha kendini hissettirmeye başladı. Böyle sıcak, daha sıcak böyle bir gül olmaya başladı. Ama içinde o buruk tat yine var. Yok değil. Ama kışın rahatsız ettiği gibi beni yazın rahatsız etmedi. Çünkü vanilya biraz daha ön plana çıktığı için harmanlamada biraz daha geri planda kaldı o buruk tat. Ama hala tabii ki hep koktu yani vanilya, işte o buruk tat ve gül kokuyor. İçerisindeki ud'dan kaynaklı. Yalnız bunun içinde de ud var. Çünkü ben ikisinde ortak noktada gül ve ud'u çok baskın olarak hissediyorum. Bunda bunlar arasında bunda sadece tütsü ve baharat tarafı biraz daha ön planda. Bunda da biraz daha tatlılık ön planda. Şu an parfüm kış dönemine göre biraz daha güzel. Kış dönemine göre biraz daha anlaştığım bir parfüm. Ama ben bunu yani en fazla bir ay kullanırım. Nisan diyelim, hadi Mayıs olsun. Hani her günde kullanacak halim yok yani parfümü. Birkaç defa da Eylül, Ekim gibi kullansak o kadar. O da birkaç fıs yani. Bence böyle kocaman bir şişe almaktansa dekantını alıp ara ara böyle sıkmayı daha tercih ederdim aslına bakarsanız şu an. Ama alanlar, sevenler, kullananlar varsa eminim oldukça seviyorlardır. Çünkü bunu anlaşıp seven taraf oluyor, anlaşıp sevemeyen taraf oluyor da benim gibi işte ben anlaşıp sevemeyen taraftanım. Bir de benim de dediğim gibi yani gül olmuyor. <laughs> Olmuyor yani bende. Direkt gül olmuyor. Maalesef böyle bir durumumuz var.
En azından bunları deneyimleyerek bunu öğrenmiş oldum. Ama mesela Muscent'in À la Rose parfümü var. Ama o kokuya bayıldım. Mesela oradaki À la Rose parfüm benim çok hoşuma gidiyor. Hala çok hoşuma gidiyor. İlk kokladığımda da çok hoşuma gitti. Mesela o çok ferah kokan bir parfüm. Tam böyle yaz dönemine yönelik olan bir koku. Bayıldım ona yani. O çok güzel mesela. O bende biraz daha bütünleşti. Belki freshliğinden kaynaklı bilmiyorum. Hani sanıyorum böyle en baskın gül kokulu parfümlerin içerisinde en beğendiğim parfüm o herhalde. Böyle de bir durum var. Neyse, onu da yeri geldiğinde zaten sizlere bahsederim yine. Şimdi gelelim bir diğer kokuya. O da Guerlain'dan Mon Guerlain parfümü. Şimdi Mon Guerlain'ın şöyle bir şey göstereceğim size. Ben de önceki videolarımı izleyenler bilir. Bende iki tane Mon Guerlain parfüm var. Biri 50 ml, biri 100 ml. Yani bu videoyu çekmeden önce bakmadım ama bunu aldığımda bakmıştım. Atıyorum bu parfüm 2018 yılıysa bu 2019 yılı. Bu 2017 ise bu 2018 yılı. Aralarında bir yıl var. Zaten o arada. Ya 2017 ya 2018 üretimli. 2018 olması lazım ama çok emin değilim. Neyse. Aralarında birer yılı var. Bu ilk çıkan, bu bir yıl sonra çıkan parfüm. Ve aralarındaki renk farkına bakın. İkisi de EDP olan parfüm. O zamanlar şeye çok benzetiliyordu bu parfüm. La Vie Belle. Ben La Vie Belle çok süper bayılan bir insan değilim biliyorsunuz. Çünkü aşırı tatlı geliyor bana. O yüzden bunu da ona benzettikleri için biraz böyle mesafeli durmuştum. Küçüğünü almıştım. Ama çok hoşuma gidince büyüğünü de almak istedim. O zaman indirimde görmüştüm. Bunu böyle kenara kaldırdım. Yani çünkü bunu seyahate falan gidersem yanımda taşırım. Hani bunun içinde olsun en azından diye. Biterse önce bu bitsin demiştim. Ama şimdi zaten renkleri farklı. Özellikle zaten bu yüzden ikisini karşılaştırma olarak söylüyorum. Bu parfüm reformüle edilmiş. Bayağı belli yani. Yani bunun rengi nere, bunun rengi nere? Ben bunu en çok kalıcılıklarında ve parfümün kokularının yoğunluğunda fark ettim. Baştan tabii daha zaten ilk elime parfümü açtığımda aldığımda anladım zaten farklı bir kokacağını. Bu çok daha yoğun, daha güzel kokuyor. Çok daha böyle kendini buram buram yayıyor. Mesela ikisi de EDP. Ama sanki bu EDP bu EDT gibi kokuyor. Bu daha az kokuyor, daha az kalıcı, daha az yayılımlı. Sanki EDT versiyonuymuş gibi şu an bende kalıcılığı, yayılımı ve koku işte güzelliği var. Ama bu öyle değil. Bu çok daha yoğun, çok daha kendini hissettiren, koku bakımından da daha yoğun olan. Bu daha hafif kokuyor. Bu daha yoğun kokuyor. Aynı parfümler, aynı kokular ama hani atıyorum bunun oranlamasını yaparken birine %10 koyuyorsa buna %15 koyuyormuş gibi. İşte %15 daha çok yoğun kokacağı için, kendini daha çok hissettireceği için Bu daha da güzel kokuyor. Bu o kadar güzel kokmuyor. O yüzden son zamanlarda alınan parfümlerde kalıcılık bakımından sorun yaşıyorsanız, hani normalde işte ben bu benim tenimde 7-8 saat gidiyorken bu 4 saat, 5 saat civarları gidiyor. Büyük ihtimalle ben ilk videolarımda size bundan bahsetmişimdir. 7-8 saat kalıp da bunu aldığınızda 4 saat kalması doğal olarak size de ne oluyor ya bu kız yalan mı söylüyor gibi bir algı oluşturmasın. Aynı şeyi ben de yaşıyorum şu an. Farklılar. Kalıcılıkları, yoğunlukları bakımından farklılar. Dediğim gibi bu EDP, bu EDT versiyonuymuş gibi kokuyor. Daha az yoğun. Bu daha çok yoğun. Bunda böyle bir durum var. O yüzden son alınan kokularda belki sizin teninizde de az kalıyor olabilir. Çünkü benim tenimde az kalıyor. Mon Guerlain özellikle. Az kalıyor ve şöyle düşünüyorum. Son zamanlarda aldığım birçok koku benim tenimde az kalıyor. Büyük ihtimalle bunların çoğunda yenileme yapıyorlar formüllerinde ve oranlarıyla oynuyorlar anladığım kadarıyla bunların. Çok daha az kalıyor. Yani koku hissiyatı çok daha azalıyor. Bilmiyorum, ben son zamanlarda aldığım parfümlerin kalıcılıkları ve yayılımları konusunda çok memnun olmuyorum açıkçası. Böyle bir bilgilendirme de yapmak istedim size. Özellikle elimde ikisi de böyle varken birebir böyle gözle görünür, aradaki farkı da sizlere görün diye göstermek istedim. Ki hani insanların da aklında soru işareti olmasın. Dediğim gibi ikisinin arasında kalıcılık farkı oldukça ciddi, yayılım farkı da oldukça ciddi. Kokular aynı kokuyor ama biri daha yoğun kokarken biri daha hafif kokuyor. Bunlar hakkında düzeltme yapmak istedim. Yani bu güzelleşmeye başladı benim tenimde. Eskiden hiç sevmiyordum. Almayın diyordum hatta yani size. Yani alıp almamanız konusunda çok bir şey diyemiyorum. Siz deneyip karar verin buna. Bunun içinde Intense Cafe diye olmasına bakmayın. İçerisinde kahvenin olmadığı çok çok az var dipte. Vanilya, oud ve bu oud'un da verdiği buruk ekşi bir taraf var. Ve gül kokuyor. Buram buram gül kokuyor. Yani böyle kahve kokusu deyip de almayın kokuyor. Öyle bir koku değil çünkü. Ha dediğim gibi bunda da yine böyle ilkbahar, özellikle şu dönemler daha rahat kullanılacak bir parfüm. Yani çok aşırı sıcaklarda gündüz bence önermiyorum ama akşam güzel olacaktır. Öyle buram buram da etrafa yayılır. Bu şekilde size ufak böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Neredeydim, ne yaptım, ne ettim onları anlatmak istedim. Böyle yani zor bir dönem geçirdim. O yüzden bir süredir olamadım sizlerle. Bundan sonra artık daha böyle sık sık video çekmeye çalışacağım. Ben olabildiğince videoları samimi, böyle içten bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Kendim gibi çekmeye çalışıyorum. Birçok şey çünkü size daha önceki videolarımda bahsettim, anlattım. O yüzden hani şu an bu durumdan da size bahsetmek istedim.
Benim de geçirdiğim süreç bu şekildeydi. Sizlere bu parfümlerle de alakalı güncelleme de yapmak istiyordum zaten. İyi oldu bu şekilde olması. Hem güncellemeyi de yaptık hem gerekli bilgileri de vermiş olduk. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Yine de zor dönemden geçiyoruz ama hayatınızdan neşe eksik olmasın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.